AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve beraberindeki heyet Lalapaşa'da bir takım ziyaretlerde bulundu. Başkan İba ve beraberindekilerin ilk durağı AK Parti Lalapaşa İlçe Başkanlığı oldu. İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız ve ilçe teşkilatı ile projeleri değerlendirdiklerini aktaran İba, Lalapaşa için çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Parti teşkilatının ardından Başkan İba esnafları ziyaret etti. Esnafların sorunlarını dinleyerek fikir alışverişinde bulunan İba, biz AK Parti olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2023 yılı hedeflerimize yürürken, gücüne en çok güvendiğimiz meslek gruplarından esnaflarımızla gönül gönüle, onlara tüm gücümüzle destek olarak ilerlemeyi ilke edinmiş bir partiyiz. Üreten, çalışan, ekonomimize can veren esnafımız her zaman göz bebeğimizdir ve öyle olmaya devam edecektir. Esnafımızın bu ülke için değeri büyük dedi. Esnafların dertlerini dinlemek, önerilerini almak için her fırsatta sokağa çıktıklarını ifade eden Başkan İba, esnaflara işlerinde kolaylıklar diledi. İş yerlerini ziyaret ederek dertlerinin dinlenmelerinden son derece memnun olan esnaflar, Başkan İba'ya teşekkür etti. Hibe desteğine başvuran esnafların ödemelerinin bugün başladığı müjdesini veren İba, 3000 TL ve 5000 TL hibe desteği ödemesi, başvuru sıralaması dikkate alınmak suretiyle bugünden itibaren esnafımızın banka hesaplarına yatırılmaya başlandı, hayırlı olsun ifadelerini kullandı. İba daha sonra ilçe kaymakamı, belediye başkanı ve ziraat odasını ziyaret ettikten sonra vatandaşlarla çay bahçesinde bir araya gelerek sorunlarını ve taleplerini dinledi. AK Parti İl Başkanı Belgin İba, 2023 yılının Cumhur İttifakı için zafer yılı olacağını söyleyerek Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın dedi.